Şimdi önce soruyu anlamamız lazım. Soruda ne diyor? Davet salonunda en az 4, en fazla 12 kişilik masalar oluşturulacak. 60 kişilik bir misafir grubu var. O halde misafir grubu her bir masaya ayrı ayrı paylaştırılacak. Bu yüzden 60'ın bölenlerini bulmamız lazım. 60'ın bölenlerini bulmak için 60'ı çarpanlarına ayırıyoruz. 60, 1 çarpı 60, 2 çarpı 30, 3 çarpı 20, 4 çarpı 15, 5 çarpı 12, 6 çarpı 10. Buraya baktığımızda 60 1'e ve 60'a bölünür. 2'ye ve 30'a bölünür. Örneğin 60 üçer kişilik masalara ayırsak 20 masa lazım bize. Buradan çıkaracağımız 60'ın bölenleri 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10, 12, 15, 30, 20 ve 60. Ama burada en az 4 olacak diyor masalar. En fazla da 16 olacak diyor. O halde sınırlarımız belli. En az 4, en fazla 12 kişilik. 12 kişilik masalar olabilir, 4 kişilik masa olabilir ve bu arasındaki değerler olabilir. O halde 4 kişilik masalar ya da 5 kişilik ya da 6 kişilik ya da 10 kişilik ya da 12 kişilik masalar oluşturabilir. Yani 1, 2, 3, 4, 5 farklı seçeneğimiz var.